Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Benim P U B G Mobile hesabım var aslında. Ama ben en son göstermedim size. Şimdi göstereyim, böyle tanıtıyorum. Bunlar deseni, şapkalarım, ay gözlüklerim. Sonra bunlar arkadaşlar şapkalarım. Bunlar kıyafetlerim. Bu çantam, bu pantolonum ve bunlar da ayakkabılarım. Bunlar da yeni geldi. Bunlar benim desenim. Benim az desenim var. Bu P doksan desenim. Pompalarda bu ve bu. Benim en sevdiğim silah M dört. M dört. Şimdi yeni video olduğu için çok kısa bir kayıt yapacağız. Hesabın adı, hesabımın adı Ömer Ali. Çok üç tane S var lan, unuttum, yeni koydum ismini. İsim değiştirme kartı geldi ya. Çok yeni video olduğu için kısa bir video. E, çok kısa yapıldı. T D M atacağız. Ama rütbeliyle atacağız umarım. Merak etmeyin. Bu arada videoyu like at, like, like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen geçeceğiz. Biraz beklemeniz gerekiyor. Hatta oyun açılıyor. Bekleyin. Ben bu arada ayarım dört parmak. En sevdiğim Bekle oğlum, sen benim üzerime kestin. Sen nasıl? Ben şimdi T D M'i oynuyorum. Da oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor ya. Nasıl oynayacağım ki? Ya oyun kasıyor. Ya oyun kasıyor. Bekleyin, daha benim oyunum açılmadı. Bak kasıyor, internet hatası öyle. Bekleyin, ben alacağım ki. Hep kafaya isabet ettirmeye çalışıyorum. Tamam bekle. Bekle. Ben T D M'i oynuyorum. Bekleyin. Ben onu alacağım şöyle. Bir ara zaten. Bekle. Ben ne dedim, bekle. Bak yemin ederim V P N falan açsam. V P N açsam adam, adamın oyunu dönerdi. Adam ne yaptı lan? Uy, bu birinci. Bu da ikinci oldu. Şimdi beklesin.
Beklesin ki. Ben A V M sevmiyorum. Yakında T D M'de kötü oynuyor. Böyle de uzaktan. Açması A K'ni Erangel'da ya da Livik'te oynamalısın. Çünkü bak oyunun kastı. Çünkü yakından oynarsın seni alırlar. Adamı taramazlar. A V M ile adamı saldırırsan. Bu arada adamları yumruk atmayı çok seviyorum ama onu M yirmi dörtte atarım. O, o beni nereden vurdu lan? Hile mi bu? Bak yemin ediyorum her dediğimi hile dedim. Hiledir abi. Bak. Benim kasık V P N lan. V P N. Hatta V P N'dir bu, başka bir şey. V P N V P N açtı. Bağlamaz mı? Kafamı içi. Tam yaklaşıyorum. Ya orada mı sıkıyor? Ben bekle şunu. Belki dört kere daha öldüreceğim seni. Bekle, dört kere öldüreceğim. Ya öyle attım. Bilerek dürbün açıyorum. Yakından dürbün açıyorum. Aç, açtım ama neyse gitti. Nasıl ölmedi? Lan bak beklesin lan o. O değil mi? Evet. Tamam, başlıyor. Ya abi bu ne ya? Sıkamadım, bir mermi bile atamıyorum. Beklesin o. Ya oğlum bu ne lan? Ya bak, beklesin lan o. Alır mısın? Arkalayacak gibi yaptı. Ya bak. Ya bak. Ya kasıyor kastı.
Ya bak. Kaybetsek de videoyu bitirmek. Ama dörde de on altı olmuş. Adam beni dört kere öldürdü. Ya H S atacağım lan. Lazer kullanmayayım benim için. Bana çok sadece oradan kullanmayayım. Sadece oradan gitmedim. Bekle, ben de buradan gidiyorum. Tamam. Var ya, bana Instagram'dan mesaj attılar da. Tam bir öldürsün. Video bitti. İyi arkadaşlar. Tamam, elim ısınmamıştı ki. Sizden çok özür diliyorum. Yenildim. Ama bir daha gelecek o video, tamam mı? Size söz veriyorum. Gelince o video bittiler. Ama abi yaklaşıyorum adama kasayım. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.